Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyorum. O zaman başlayalım. Bir iki ellik oynayacağım. Sizlere gösterebilmek için bu arada e, kaydediciyi çok oynatıyorum. E, çıkmasın diye like atıp abone olmayı like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Öyle diyeyim. Aha, öleceğiz. Tamam, izin vermedim. Şimdi ne yapacağız bakalım. Bir el de atabilirim bilmiyorum. Sonra Dynamite'ı kaçmaya çalışacağım. Hop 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 hop. Öldü. Bayağı alıştım bu karaktere. Çok iyi bir karakter. Bu arada Hamit abim hasta olmuş. Geçmiş olsun dileklerimizi. Siz de yorumlarda iletin. Ben kendisiyle konuştum. Hemen yani iyileşince attığı video var onun bir tane. Onun devamını yapacak. Buradan da ben buraya yapabilirsem eğer e, onun kanalının altına böyle yazı yazarak yaparım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Renklensin F M'ye de. Bu bilgilerimizi verelim. Yenildik ama ikinci olduk yani. Gayet iyi bence. Bakın. Ben oynamayacağım. Zaten bin yüz kupayım. Bu arada bunu annemin telefonundan çekiyorum. Hiper charge yaptım bakın. Hmm, yapılacak da bir şey yok çok. Savaşçılarıma şöyle bir göz atalım. Böyle bir de bir el daha atalım bakalım. Olabildiğimiz kadar kupa kasacağız bugün. Arkadaşlar. Bakalım nasıl yapacağız. O O Oprak kanalına abone olun. Bu da benim kanalım. Sizin desteklerinizle iki yüz elli üç aboneyim. Bu arada her videoda, bu videodan sonra her videoda aboneliklerimin ismini ya söyleyeceğim. O yüzden siz de like atıp abone olabilirsiniz. O ismini söyleyen söylediğim kişilerin arasında olabilirsiniz diyeyim.
Uf, uf, çok iyi. O kestim. Bayağı iyi oynuyorum artık zaten. Alıştım ama şunu kesemedim. Adamın dokuz yükü var ama kestim, tamam. Bayağı can götürüyor. Bunun bayağı bayağı vuruyor. O yüzden hemen hop hop. Sen şimdi oradasın ama kendini öldürttün. Bu, bu, bu maçı da bu savaşımızda birinci bitirdik. Hop. Kazanma serisi geldi. on bir kupa alacağız buradan. Hop. on bir kupayı aldık. Evet. Nasıl elmas kazanabiliriz derdindeyim. Bakın. otuz yediye kadar, otuz altıya kadar geldim. Daha yeni açama, aşamalı açıldı. Aşamalıdaki durumumu da size göstereyim. Pro, Pro Pass verdi. Veriyor zaten. Ben normalde eski hesabımda altın iki idim. Ama şimdiki bronz üç yani. Her neyse arkadaşlar. Hemen bir bir kere daha bir maç yapalım. Sonra da like atıp olmayı unutmayın. Bakalım nasıl bir nasıl bir maç olacak. Bu arada Hamit abim gayet iyi bir kanal yapıyor ama bence başarılarını başarısını kazanamıyor. O yüzden ona da hemencik bin abone yapmak için şu an çok düşük bir abone sayısı var, söylemeyeceğim. Dalga geçiyormuşsun diye bu YouTube'da her şeyden dalga geçiliyor. O yüzden bunu da benim gibi yüksek olmasa da çok, yani benim abone sayım onu da benimki gibi yenilik. Benimki gibi yüksek olmasa da iki yüz elli üçe çıkartabiliriz bence. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın diyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videom yani beş ben bence hiçbir şey yapmadım ama şu Dynamike'ı açmak istiyorum bu videoda. Ama şimdi bakalım. Bakın bin üç yüz kredide açılacak. Birazcık daha aşamalı şey yapalım. Belki elmas falan verir. Şunları da toplayalım. Knockout'unu da toplayalım. Aşamalıya geldim. Bakayım buradaki ödüllere. Elmas hiç yok mu? Aa, on dört yaparsak beş elmas verecek ama biz daha üçteyiz. Her neyse, ben Edgar'la oynamam burada. Tabi bunlar bende yok. Max da böyle oyun kendisi veriyor. Spike alayım. Kanka sen de şunu al.
Bu arada benim eklerim de kendisi Max on bir seviye. Onu videonun başında söylemiştim zaten. Hadi bizim ekip daha iyi kazanırız. Of of of. Of kestim. Spike benden şu an canı daha yüksek olduğu için güçlüydü. Bu arada altı dakikalık bir video oldu. Up. Hadi gel oradan şimdi. O, onu kesersiniz. Ben de şuna odaklandım. Onu kesmeye çalışıyorum. Bende de bir elmas varmış. Hop hop geber. Oo oo oo. Çok çok. Abi abi ne yaptınız ya? Ne yapıyorsunuz ya? Abi kestim öldüm. Al şunları al, ne yapıyorsunuz ya? İyi dedik. Olan şeye bak. Neyse şöyle bir beş yapalım. Hop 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 al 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 al. Oradaki elmasları alsana, canım vardı zaten ilk başta. Yani çok kötü oynuyorlar ama gene ben de bayağı öldüm. Hop hop hop. Ama bayağı da kilim. Abi ben tam ortaya gitmeyeceğim. Emzi kesiyorum ama yine de bak orada ölme. Gitti şu çalılıklarda öldüm mal ya. Tövbe tövbe. Geberin gidin ya. Yapılacak iş mi ya? Oynamayı bilmeyen bebeler. Öldüğü yere bak ya. Şimdi biz nasıl yapacağız? Adamlar iki kişi alınca tam mı oluyor ya? Neyse biz de üç alırız herhalde ya. Şu elimizi bir halletsek. Abi bir ölmesem çok iyi olacak.